Merhabalar dostlar, arkadaşlar Borsa İstanbul A Ş Pay Piyasası Direktörlüğünden pazar değişikliği ile ilgili bir duyuru geldi, onu söyleyelim. Zaten konu olarak da pay piyasası, yıldız pazar, ana pazar ve alt pazarda işlem gören payların belirlenmesi hakkında duyuru diye karşımıza çıkıyor. Olayı şöyle özetleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Borsa İstanbul'da hangi pazarlar var? Yıldız pazar, ana pazar ve alt pazar var. Gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar ana pazara, yani Yıldız Pazar'dan ana pazara doksan yedi firma düşmüş. Arkasından da alt pazarda, alt pazarda arkadaşlar ana pazardan toplam kırk firma düşmüş gözüküyor. Düşenlerin toplamı yüz otuz yedi tane arkadaşlar düşen var. Yani bir üstte yükselen yok, bir alta düşenler var arkadaşlar, onu söyleyelim. BIST yüzde herhangi bir değişiklik olmadı. Şimdi burada arkadaşlar hangi pazarda hangi hisseler var? Şöyle aşağı doğru çekince siz kendiniz de bakarsınız. Altta da değişiklikleri gösteriyor arkadaşlar. Bunlar iki Ocak iki bin yirmi beşten itibaren uygulanacak olan durumlar. Şöyle yavaşça bakarsınız arkadaşlar, videoyu aşağı doğru çekersiniz, bakarsınız. Burada arkadaşlar değişiklik hangisi hangisi değişik olan yüz otuz yedi tane hissenin durumunu gösteriyor. Mesela A bir kapa baktığımız zaman arkadaşlar yeni pazarı, alt pazar daha önce Yıldız Pazar'daymış. Adesya de aynı şekilde arkadaşlar yeni pazardaymış, alt daha önce Yıldız Pazar'daymış. Yani şöyle diyelim arkadaşlar, bakın. E, Yıldız Pazar en üst pazardır, ana pazar orta pazardır, alt pazarda zaten adı üstünde alt pazardır. Sıralama bu şekilde. Şöyle yavaşça hatta büyüteyim arkadaşlar, kendinizde kendi hisseleriniz varsa buradan da rahatlıkla görebilirsiniz. Videoyu aşağı kaydırıyorum. Şöyle yavaş harf sırasına göredir. Sağlı solu kendiniz de buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim hisseler için. İnşallah hayırlısı hayırlara vesile olur. Kanallarıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.